Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir salı sabahından herkese günaydın. Şu an Murat Bey Supalan gümrük alanındayım. Sahasının üstünün içindeyim. Dorsem bu. Bunu sıradayız şu an. Bunu direkt gümrük alanına girdiğimiz zaman içeri keseceğim. Evraklarını da vereceğim. Ondan sonra yeni işimi alacağım bugün. Bakalım bugün neler yapacağız. Böyle gördüğünüz gibi. Sırada tırcılar var. Bu benim arabam. Dorsem. Şu ek bilgiyi vereyim. Hani burada 3 tane lastik var ya, karşılıklı 6 tane toplam. Şu ön taraf kalkabiliyor yukarı. Yani direkt pıs diye hidrolikle kalkıyor. Mesela dorsedeki bu sol. Şu an dorseyi freni çektim. Arabayla ileri gitmek istersem gitmez. Bunu sağa çevirirseniz yukarı kaldırıyor dorse kendini. Yani yükseklik kalkıyor böyle. Böyle kalkıyor. Sola çevirirsem indiriyor aşağı. Rampaya mı geldim? Rampadan yükleme mi olacak? Bunu böyle indirebiliyorum ya da yükseltebiliyorum rampaya göre. Mühür yerimiz açık. Açık gibi durduğu için mühürü burada saklayalım. Arada halatımızı kontrol ediyoruz. Durum bundan ibaret. Şu an sırayı bekliyorum.
İşte böyle oturacağım, biraz burada zaman geçireceğim. YouTube'da neler yapabilirim, ne tarz videolar daha çok ilgi tutar falan. Burada oturacağım, biraz beyin göçü yapacağım. Şurada da bir ses duyuyorsunuz ya, bu Thermo King, yani soğutmalı dorse. Bu böyle çalışıyor sabah akşam. Uyurken sıkıntı. O yüzden bunlardan uzak durun. Nasıl, ne yapmışım? Uzak durmuşum. Yoksa uyutmaz bunlar adamı. Bu da bizim kedi. Sarı. Dün geceden beri burada. Buna tavuk parçaları verdim, et verdim. Şşt, ne yapıyorsun? Gel. Seveyim seni. Gel lan. Kocaman. Haşin haşin seviyorum ben bunu. Şerefsiz, şerefsiz. <laughs> Şşt, gel. Jettir baba. Evet. Tam 24 saat sonra çıkış yaptım. Şu an sırayla gidiyoruz. Gümrük alanına gireceğiz. Gümrük alanında çok tır var. 150'den fazla tır olduğu için bu bekleme alanında bekletiyorlar bizi. Sırayla alıyorlar yani onar onar. İşte içerisi boşaldıkça şu an kapıya doğru yaklaşıyoruz güvenliklere. Orada bizi içeri alacaklar yavaş yavaş. Şimdi durum bundan ibaret. Oh. Oh. Gerçekten tam 24 saat içinde girdik. Çok şükür. Evet, evet arkadaşlar, şu an Yusuf abi, Murat Bey falan gümrük alanının içine girdi. Gülüyor oradan bana. Ben de şu an içeri girmek için sıradayım. Yusuf abi, oralar nasıl?
Vallahi buralar var ya çok karışık. Manyedik oğlum.
Vallahi.
Bir delik girmem lazım hemen.
İyi bakalım. Geliyorum abi, bir yemek yiyelim sağlam.
Oğlum yemek yemeyeceğiz. Evde yiyeceğiz büyük ihtimal.
Allah Allah.
Öyle görünüyor. Eve gidebilir. Hani garaja yetişmem lazım arabamı alabilmek için. Ben bu arabadan sıkıldım.
Doğru diyorsun.
Şey çıkmış zaten. Hakan çıkmış, kesim çıkmış.
Hakan da değil mi sen bizim yanımızda olan?
Ne?
Hakan mıydı bizim yanımızda olan? O çıktı mı?
Ha, o dedi ben gidiyorum dedi. Dedim yemek yeseydik ya dedi kanka gideyim evde yerim ya.
Reis valla ben de eve dönerim herhalde ya. Bilmiyorum, bakacağız.
Abi.
Evet. Palana Murat Bey'e dorseyi bıraktım. Şimdi 4 kilometre uzağında bir Ada Antrepo diye bir yer var. Oraya geldim. Fabrikanın içindeyim. Yani antreponun içindeyim. Antreponun içinde dorsemiz var. Dorsemizi aldım. Şimdi bu içeri boşaltacağım. Yan açacağım brandayı. Boşaltacak. Ondan sonra eve döneceğim. Kur'an çarpsın. Yorgunum. Açım. Yavuz Sultan Selim Köprüsü yoluna doğru giriyorum şu an. Yola çıktım. Daha Çatalca'dayım. Çok yorgun. Dün eve gidemedim. Bari bugün eve gideyim diye hızlı hızlı bitirdim. Yoruldum artık. İnsan evini özlüyor. Bu sektörde de böyle yani bu işler. Eve gidemediğiniz günler oluyor. Evimi özlüyorum, yatağımı özlüyorum tabii ama sonuçta Türkiye'deyim. Yurt dışına gittiğimde tabii ki özlemem. Çalışırım, ederim. Beynimi ona göre kodlarım. Ama burada şu an öyle yani. İnsan evine gitmek istiyor, özlüyor evini. Yoldayım şu an. Bir an önce gidiyorum işte. Arabanın yağı eksilmiş. Yarın onu yaptıracağım. Şimdi garaja gidip dorseyi bırakıp eve döneceğim. Evet dostlarım. Eve dönüyorum. Garaja gittim, dorseyi bıraktım. Eve dönüyorum. Şu an otobandayım. Kamera pırıl pırıl değil mi? Net. GoPro 11 aldım. Öneririm. GoPro 12 asıl GoPro 12 almak da mantıklı parası olan için. 11 de güzel ama 12'deki özellik uzaktan mikrofon bağlantısı kurabiliyor. 11 GoPro 11'de de kabloyla. Rode markanın mikrofonu kesin alacağım ileriki dönemde. Kesin yani. Sizlere böyle daha canlı konuşabilmek için. Uykum geldi. Eve gideceğim ve ya bekle be ya millet çok aceleci. Eve gidip videomu montajlayacağım ve paylaşıma hazır duruma getireceğim. Bakalım. Yorulduk. İyi arkadaşlar, hadi iyi akşamlar.